Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber TikTok'ta para kazanma yöntemlerinden sizlere bahsetmeye çalışacağız. Ve bugünkü temel amacımız TikTok'taki takipçilerimizi yükseltmekle alakalı olacak. Çünkü biliyorsunuz TikTok'ta para kazanmanız için minimum on bin tane takipçiye ihtiyacınız bulunmakta. Biz de bugün hesabımızı geliştireceğiz ve daha sonra sizlere arkadaşlar nasıl para kazanabileceğinizle alakalı önemli yöntemler göstermeye çalışacağız. Şimdi bakın arkadaşlar, biz de maalesef on bin mağduruyuz. Şu anda hesabımız bin yedi yüz on yedi tane takipçiye sahip. Aslında sağlam videolar atarak takipçimizi kolay bir şekilde yükseltebiliriz. Fakat işimiz hızlı ise eğer direkt olarak ücretsiz bir şekilde takipçi kazanma yöntemleri sayesinde arkadaşlar takipçinizi arttırabileceksiniz. Daha önceki videolarımızda arkadaşlar biz tiktok hesabımızın izlenmeleri olsun, beğeni sayıları olsun vesaire geliştirmiştik. Bugün de artık sizlerle beraber takipçimizi geliştireceğiz arkadaşlar. Detaylı bir şekilde bunu bugün işleyeceğiz zaten. Ve videoda kullanacağımız yöntem tamamıyla ücretsiz bir yöntem olacak. Bunu da zaten detaylı kontrolünü yapacağız. Genel olarak her zaman sizlere göndermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince arkadaşlar sizlere takipçi gönderiyoruz. Eğer bir sonraki videoda sizler konuk olmak istiyorsanız mutlaka bu videonun yorumlar kısmına yorum atmayı unutmayın. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım. Bugün sizlerle beraber S M M nokta com nokta t r sitesini kullanarak arkadaşlar tiktok hesabımızı geliştirebileceğiz ve para kazanmayı açabileceğiz arkadaşlar. Bu site sayesinde tüm sosyal medya platformlardaki hesaplarımızı geliştirebiliyoruz ve onları yükseltebiliyoruz. Biz bu sitenin linklerini de açıklama kısmına koyacağız. Oradan da arkadaşlar siteye ulaşabileceksiniz. İlk olarak ücretsiz üye butonuna tıklıyoruz ve siteye kayıt oluyoruz. Fakat hiç merak etmeyin, buradan kayıt olurken tiktok hesabımızla alakalı herhangi bir bilgi girmek zorunda değiliz. Yani şifresiz bir şekilde siteye kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Kayıt işlemimiz bittikten sonra geri gelip giriş yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi siteye kayıt olmuş, giriş yapmış bulunmaktayız. Artık hızlı bir şekilde işlemlerimize başlayabiliriz. İsterseniz arkadaşlar ilk olarak bu işlem nasıl ücretli yapılıyor, nasıl bedava para kazanabiliyor, bunlardan bahsedelim. Daha sonra sipariş verip önemli detaylar kısmına geçiş yapıp kanıt bölümüne geçiş yaparız. Ücretli yapmak isteyenler için kolay. Direkt bakiye ekle kısmına geçiş yapıp siteye buradan bakiyenizi ekleyebilirsiniz. İstediğiniz ödeme yöntemlerini kullanarak arkadaşlar siteye güvenilir bir şekilde bakiye ekleyebiliyorsunuz. Eklediğiniz bakiye sayesinde de siparişlerinizi verebilmektesiniz. Bu zaten basit. Ücretsiz para kazanmak istiyorsanız da bakın yine sol taraftaki kategorilerden en alttan üçüncü sırada satış ortaklığı kısmı olmakta, buraya giriyoruz. Burada arkadaşlar site bizlere bir davet linki veriyor. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp arkadaşlarımıza, çevremizdeki insanlara göndermek olacak. Ne kadar çok kendi davet linkinizi herhangi bir kişi siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar çok site içerisinden bedava para kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız para sayesinde de arkadaşlar sipariş verebiliyorsunuz. Bakın hatta biz de bir miktar bakiye kazanmışız. Ödeme talep et diyerek bu parayı şu anda site içerisinden çektik ve artık birazdan sipariş verirken çektiğimiz bu bedava para sayesinde siparişimizi verebileceğiz ve bu sayede yaptığımız işlem tamamıyla ücretsiz olmuş olacak. Hadi gelin sipariş verelim. Tıkladık kategori bölümüne. Bakın burada Instagram, tiktok, Twitter, YouTube şeklinde birçok sosyal medya platformlarında hizmetler olduğunu görebilmektesiniz. Biz tiktok kısmına çıkıyoruz arkadaşlar ve bakın bütün kategoriler artık burada karşımıza çıkmış durumda. İzlenmeler olsun, takipçiler olsun, beğeniler olsun, canlı yayın izlenmeler olsun vesaire vesaire bütün etkileşimlerimizi buradan arttırabiliyoruz arkadaşlar. Biz buradan tiktok takipçi kısmına tıkladık ve servis bölümüne tıklayarak da Aynı şekilde bir tane TikTok takipçi servisi seçmemiz gerekecek. Normal takipçi servisleri var, garantililer var. İstediğiniz gibi seçim yaparak kullanabilirsiniz bunları. Biz şöyle bir tanesine tıkladık. Şimdi burada arkadaşlar yapmamız gereken şey TikTok hesabımıza gelip ya kullanıcı adınızı ya da linkinizi kopyalamanız olacak. Biz şöyle linkimizi kopyalıyoruz garanti olsun diye. Hemen link bölümüne bu linkimizi yapıştırıyoruz ve atmak istediğimiz takipçi adedini buraya gireceğiz. Ben hesabıma şöyle yüz tane takipçi göndermek istiyorum. Siz istediğiniz miktarda takipçi kazanabilirsiniz. TikTok'ta para kazanmayı açman için biliyorsunuz on bin takipçi ihtiyacınız var. Artık kaç tane takipçiniz eksikse o kadar gönderebilirsiniz. Bizim bu videodaki amacımız maksat e, takipçinin geldiği kısmı görün arkadaşlar. yüz tane siparişimizi verdik. Aslında onlar bizlere gelecektir. Fakat şu anda arkadaşlar sipariş verirken gördüğünüz gibi yedi T L yazdı. Ama biz nasıl olsa satış ortaklığı kısmına ücretsiz bedava paramızı çektiğimiz için biz e, sipariş verirken oradan kazandığımız ücretsiz para sayesinde sipariş vermiş olduk arkadaşlar. Bunu sizler de kolay bir şekilde tabii ki de yapabiliyorsunuz. Artık bu takipçiler geldikten sonra hesabımız bin sekiz yüz on yedi tane takipçi ulaşacak. Bunları zaten kontrol edeceğiz. Bu verdiğimiz siparişleri sitenin siparişleri bölümüne gelerek kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Bakın detaylı sipariş kontrolü buradan yapılabilmekte ve eğer herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsanız destek kısmına gelerek herhangi bir konuda yaşadığınız sıkıntıları buradan direkt siteye belirleyebiliyorsunuz ve mesaj olarak gönderebiliyorsunuz. Onlar sizlere zaten yardımcı olmaya çalışıyorlar ve bu sayede herhangi bir sorun yaşarsanız dediğimiz gibi yardımcı oluyorlar sizlere. Yani genel olarak aslında sitenin özeti bu şekildeydi. Merak ettiklerinizi zaten yorumlar kısmına ya da Instagram'dan bizlere yazabilirsiniz. Biz sizlere yanıt vermeye çalışacağız zaten. Artık takipçilerimizin gelmesini bekleyeceğiz. Şu anda daha başlamadı. Birazcık bekleyelim. Daha sonra tekrar kontrol edelim. Evet arkadaşlar en son kaç tane? bin yedi yüz on yedi tane takipçimiz vardı. Biz S M M nokta com nokta T R sitesinden yüz tane sipariş vermiştik. Tekrar F beş attık. Bakalım gelmişler mi? Evet bakın gelmeye başlamışlar. bin sekiz yüz on dokuz tane şu anda takipçiye ulaşmış durumdayız. Bunu sizler de yapabiliyorsunuz. Site sayesinde arkadaşlar bütün etkileşimlerinizi arttırabiliyorsunuz. Umarım bugünkü videomuzu da beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.